Future Perfect Continuous'ta cümle olumsuz yapılırken bütün future yapıların ve aslında bütün tense'lerin yapısında olduğu gibi not eki kullanılır. Kısaltılmış hali olan won't veya will not ifadesine ek olarak have artı been artı verb ing kullanımı mevcuttur. Kesinlikle öznenin değişmesi durumunda have'de veya fiilde herhangi bir değişiklik olmaz. Mesela have'in has olması gibi bir durum söz konusu değildir. Örneklere bakmak gerekirse he won't have been watching the film dediğimizde filmi izlemekte olmayacak ifadesiyle karşılaşırız. Gördüğünüz gibi will not veya won't ifadesiyle sadece not eki ekleyerek future continuous tense'te negatif ifadeye ulaşmış oluruz. Diğer örneğe bakmak gerekirse she won't have been eating her dinner by 8 o'clock. Yarın saat 8'e kadar yemeğini yemekte olmayacak ifadesini kullanmış oluruz. Ve burada da aynı mantıkla göstermek gerekirse she, yani özne she olduğu takdirde have'de herhangi bir değişiklik söz konusu değil veya eating fiilinde herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Tamamen bütün olumlu, olumsuz ve soru kavramlarının hepsinde form aynı. Sadece will'in yer değiştirmesi ve will'in won't haline alması, yani not'lı haline alması durumu söz konusu. She won't, olumsuzluk eki olan won't. Ayrıca have artı fiilin, ayrıca fiilin üçüncü hali ve fiile ing eki gelmesiyle oluşur. Bir diğer örneğimizde de they won't have been cooking ifadesi var. By the time she arrives home diye de yan cümlecik oluşturarak aynı şekilde future perfect continuous tense'te olumsuzluk ifadesi vermiş oluyoruz. They won't have been cooking'deki won't ifadesi de aynı şekilde olumsuzluk vermiş oluyor ve yemek pişirmekte olmayacak ifadesiyle birlikte eve geldiğinde, eve vardığında yemek pişirmek, onlar yemek pişiriyor olmayacaklar ifadesiyle de future perfect continuous tense'te negatif ifade oluşturmuş oluyoruz.